Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Torino Lig düşer mi? Şaka yaptım tabii ki de. Bence düştü. Torino demiştik yani.
Torino düştü mü?
Düştü.
He.
Ya on altıncı sırada ya.
Evet Doruk. Merhabalar.
Merhabalar.
Döndük dolaştık geldik yine parsellere. Değil mi?
Evet.
Nasıl geçti? Birinci lig, Süper Lig de bitti. Ligler de bitti. Ne yapacağız oğlum?
Ee, Villarreal Manchester United maçı kaç kaç biter? Önce onu söyle.
Villarreal, Manchester.
E, Avrupa Avrupa Ligi finalinde onlar seçilmiş.
He, Avrupa Ligi. Ya Doruk, e, Villarreal'in başındaki teknik direktör daha önce Süper e, o Avrupa Kupası'nı alan, daha önce takımları birçok kez Avrupa Ligi finaline çıkaran bir teknik direktörmüş. E, Manchester United ne kadar şanslı da gözükse e, Villarreal yenebilir gibime geliyor bana.
Villarreal ara sıra yenebilir. Yok ya.
Kupayı Villarreal alabilir.
Yok ya.
Sen Manchester mı diyorsun? Bruno Fernandes diyorsun tabii sen.
Evet.
Değil mi?
Cavani. Cavani de diyorum.
İyi bakalım. Hadi Avrupa Ligi'ne öyle diye başladık. Bir de hadi Şampiyonlar Ligi'nde söyleyeyim de onu da çıkaralım aradan.
Manchester City Chelsea maçı kaç kaç biter?
Bence o <laughs> bak ben yine söyleyeceğim. Chelsea alır. O
Manchester City üç iki alır.
pa- Şimdi bak geçen senelerde ya Thomas Tuchel'di değil mi? Chelsea'nin başına gelen.
Şu anda.
He? Değil mi?
Şu anda.
He?
Şu anda.
Değil mi?
Hı.
Şimdi bence tehlikeli. Ben Chelsea'nin alabileceğini düşünüyorum. Ben Chelsea'yi severim de. Ee, Manchester City iyi, hoş, güzel top oynuyor ama ben Chelsea'nin alacağını düşünüyorum.
Bana öyle hiç dibime gelmiyor bile.
Alacak hadi ben Chelsea ile Villarreal alır.
Bu arada Altın Ordu Yılport Samsunspor şu an canlı onda izleyebilirsiniz televizyondan.
Evet aynen. Dün de bu arada Altay üç iki yendi İstanbulspor'u.
Çünkü ben daha fazla gol olacak sandım çünkü iki da, ikinci dakikada gol gelmiş ve hemen hemen gol gelen maçlarda çok gol olur genelde.
Evet ben de. Evet. Golü gördün mü? Golü gördün mü? Capelli'nin attığı ilk golü.
Hı? Bir de ee, bir de evet bir bir de e,
Paixão atmış. On, onların onların iki golü de penaltıdan mı geldi?
galiba.
Değil mi?
Hı hı.
on numaralı futbolcular attı İstanbulspor'un kaptan. Hatırlıyor musun ismini?
Evet, ikisi de penaltını attı.
İsmini hatırlıyor musun adamın?
Onur'la başlıyordu.
Onur muydu? Kaptan İstanbulspor.
Onur Akgün galiba.
Ha, olabilir. Bakalım.
Bir şey diyeceğim. Dur, ne diyecektim? Ha, hatırlarsın. Hemen gelmişti. İkinci dakikada gelmişti.
Evet, bir, bir Kapel mi? Neydi?
Ya ben o maçı demiyorum.
Ha.
Baba.
Düşün bakalım. Bizim bizim dört gol dediğimiz maç Çaykur Rize maçında birinci dakika mıydı ya?
Söyle hadi söyle söyle. Çaykur Rize maçı. Evet.
Bir, birinci dakika otuzuncu saniyede gol atmıştı galiba.
Samudio atmıştı yine golü. Evet, yavaş yavaş birinci Süper Lig'e geçiyoruz o zaman. Şampiyon kim oldu?
O, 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 o zaman kaçın hemen atmıştı. O yüzden de maçta yedi gol olmuştu.
Süper Lig de bitti.
Hı hı.
Kim şampiyon oldu?
Beşik.
Tebrik, tebrik ediyor muyuz? Tebrik ederim. Gerçekten hak ettiler mi diyeceğim. Hak etme yani biz hak ettiler.
Hak ettiler ya. Antalya Spor mu hak etsin ya?
Şimdi ben bakıyorum da doğru, Galatasaray da aslında içten çok karışıyor. Takımı çok karıştırıyorlar.
Ya in, iç, içten hep içten gelen golleri atmışlar.
Bildiğin iki golle, gol avarajıyla şampiyonluk gitti.
Hı hı.
Yapacak bir şey yok. Kader kısmet diyeceğiz artık. Ee, ya nereden baksan elinde kalıyor. Her yerden biz şey yapabilirdik yani. O maç mı, bu maç mı, şu maç mı derken bakıyorsun bir sürü maç birikiyor.
Ya ka, ka,
Her yerden her.
Kasımpaşa finali olsaydı yani Galatasaray Kasımpaşa finali olsaydı şampiyon olurduk.
Fenerbahçe Ligi üçüncü sırada bitirdi.
Hı hı.
Ondan sonra Trabzon dördüncü, Sivas beşinci. Sonra baktığımız zaman Erzurum, Ankaragücü, Kayseri, e şey, e,
Ankara Gücü normalde iyi oynardı. Şimdi ne oldu da
Ankaragücü son altı yedi maçını kaybetti. Ankaragücü düştü, Erzurum düştü.
acı Kas
Gençler Birliği düştü. Bir de Denizlispor düştü. Kayseri son anda ligde kaldı. Senin Kasımpaşa da son anda kaldı.
Kasımpaşa da öyle oldu.
Ee, ben de Başakşehir düşmesi istiyorum. O düşmedi tabii ki. Düşürmez de demiştik. Düşmedi.
on on beşinci sırada galiba.
Aynen. Yani liglerde bitti artık Doruk. Bizi şimdi bir tatil bekliyor. Biz ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Bakarız artık.
Maç izleyeceğiz tabii ki.
Ha, Avrupa Şampiyonası diyorsun sen.
Evet.
Değil mi? Avrupa Şampiyonası ile ilgili başka bir zaman biz...
Beşiktaş finalini de izleyeceğiz bu akşam.
Ha, tamam.
O maçın ee, kaç kaç?
Beşiktaş maçı bugün değil mi? Kimle yapıyordu kupa maçını?
Frederick golü hangi takımda attı?
Hangi?
Frederick hangi takımda?
Hangi takımdı? Antalyaspor.
Evet.
Evet.
On deplasmanda bir de sekiz kırk beşte o maçın tahminlerini de yoruma atın.
Antalyaspor'un al- alacağını düşünüyorum ben. Doruk, Antalyaspor hazırlanmış. Podolski, Modolski var Galatasaray'da.
Of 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 of
Sen Beşiktaşlı diyorsun herhalde. Raşit Ghezzal.
Larin.
Yani Aboubakar oynamıyor yine.
Hatta Ziraat Türkiye Kupası'nda yani değişik kişiler oynuyor. O yüzden Rıdvan'ı da kadroya alacaklarını düşünüyorum. Çünkü Medipol Başakşehir'i üç iki yenmişti ya yarı finalde.
Peki sen şey için ne düşünüyorsun? Milli takımın kadrosu için ne düşünüyorsun? Şenol Güneş açıkladı geçen gün. Sürpriz var mı sence?
Var.
Kim?
Mahmut.
Ya Mahmut'u ben de anlamıyorum ama işte daha önceden de Mahmut milli takımda olduğu için ya formu kötü ama yine Mahmut'u aldılar.
Ben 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 aslında ben aslında Mert, Mert Günok'la Gökhan Akkan'ı neden aldığını düşünüyorum ya.
Ben anlamadım. Takım kaptanı diye mi aldılar? Ne yaptılar? Yani Mert Günok'u alabilir. Şimdi ama bak dört kişiyi takımdan çıkaracaklar. Şu otuz kişi şu an takım. dört kişiyi çıkaracaklar.
Kim?
Bence Gökhan Akkan'ı çıkartırlar. Mahmut'u çıkartmaları lazım bence.
Caner'i almaları lazım ben.
Başka kimi çıkartabilirler?
Yani Caner deyince içimde su kalmıyor.
Caner'i almadılar takıma. Rıdvan oynayacakmış onun yerine. Abdülkadir bakalım nasıl oynayacak. Doğru. Bakalım nasıl milli takım olacak. Milli takım maçları izleyeceğiz. İsviçre, Galler ve İtalya ile yapacağız. Hiç aklında bir düşünce, bir fikir var mı?
E ne? E ne zaman o zaman Kanada'yla oynayacak?
Tamam, hazırlık maçı olabilir.
Ay.
Bilmiyorum da şu anda o zaman biz şöyle yapalım Doruk. Bu Avrupa Şampiyonası ile ilgili e, biraz bilgi toplayalım. Nedir, ne değildir, kim var, kim yok.
Bir şey diyeceğim. Can,
Ona göre şey yaparız.
Caner Erkin deyince biraz korkuyorum.
Galler'de kim var biliyor musun?
Gareth Bale, Davies falan filan.
Ya işte onlarla karşılaşacağız Avrupa Şampiyonası'nda Türk milli takım olarak.
Evet.
Ya İtalya'da kim var biliyor musun?
Chiellini. Sirigu var mı ya?
Bilmiyorum.
Sirigu nerede?
Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Ben
Bakarız o zaman onları bir inceleriz.
söylüyorum.
Milli takımların kadroları tam açılmadı galiba.
Ke ke
Heh. Söyle.
ke Chiellini, Buffon falan filan.
Forvet'te şey var. Juventus'lu bir tane. Ronaldo'nun yanında genç bir çocuk. Dybala değil diğeri.
İ, Icardi.
F- Federico Ki
Chiesa.
Ha, Chiesa. Chiesa da var.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Caner Erkin deyince neden korkuyorum? Çünkü e, YouTube'da benim Samimi diye bir kanal var.
Hı.
Onda işte e, iş, animasyon yapıyorlar futbolla ilgili.
Hı.
İşte Caner Erkin'le Şenol Güneş Instagram'da canlı bir video yapıyor. Bak Caner şöyle diyor. Şenol Hocam, siz hiçbirisi arkamda sanmayın. Türkiye'den hepsi hazır. Ben zaten dünden beri hazırdım falan filan diyor. Şenol, Şenol Güneş'in de e, konuşması için hani YouTube'da yaparlar ya e, mikrofon işte o var, onunla konuşuyor ama o zaman orasını izlemedim.
Hı hı. Hmm, tamam. Doruk, e, videomuzun burada sonuna gelelim. Bugün kısa bir video çekeceğiz. Çünkü lig de bitti, her şey bitti, kaybettik. Beşiktaş şampiyon oldu, tebrik ediyoruz. Fener'e de tebrik edelim, o da üçüncü oldu.
E, bence Sivas, bence Sivas, bence Sivas bence dördüncü sırada olmayı hak ediyordu.
Düşenlere üzüldük. Sivas'a da tebrik ediyorum. Sivas çok güzel oynadı ikinci yarım. Ama geç açıldı onlar. İlk, yani yorgun bir takım oldu. Koronavirüs muhabbetleri onlara çok oldu. Avrupa'da oynadılar, kaybettiler.
Ama sence ya Trabzon bu hafta beş oyuncudan iki kişi seçeceğiz, soruyorum.
Sıkıntı oldu hep. Hı.
Hmm. Bu da ilk sıradaki takımlardan.
Hı.
İlk sıradaki beş takımdan bir kişi soracağım.
Hı.
Ön e, Larin mi Halil Dervişoğlu mu? Şöyle başlayayım. Larin mi Halil Dervişoğlu mu? Şey mi? Neydi o çocuk ya? Ozan Tufan mı? Canni mi? Max Gradel mi?
Doğru, çok değişik bir soru sordun. Peki e, bunlar performansa göre mi yoksa benim sevdiğim şeye göre mi? Vallahi Doruk,
Performanstan kimi seçersiniz?
çok zor bir soru. Ama şimdi şampiyon takım hadi Larin oldu. Larin'i seçelim. Ne yapalım şimdi? Ozan da iyi bir topçu. Ozan da iyi oynadı yer yer.
Artık gol atamıyor ki.
Halil de son zamanlarda çok güzel oynadı. Max Gradel sezon boyunca gerçekten güzeldi. Başka kim demiş? Djaniny demiştin. Djaniny'yi ben bunların yanında en formsuzunu olarak görüyorum ama o da iyiydi.
Ya Can, Can Viviano'dan sıyrılmıştı.
Sen ne diyorsun? Senin düşüncen var mı?
On, on.
Güzel goldü. Sen ne diyorsun? Senin bir düşüncen var mı?
Ben de iki kişi seçeceğiz. Sen İstok'la Demir.
Ben Larin, Larin'le Halil Dervişoğlu diyorum o zaman.
Ben de
Ya da ben Max Gradel diyorum. Bak ben Max Gradel sezon başında da demiştim. İyi topçuydu Max Gradel.
ben şunu diyorum. Larin'de Can.
Yani. İyi bakalım. Doruk, burada programı kapatıyoruz.
Hı hı.
Hadi arkadaşlar da hoşça kal diyelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Ha bu arada Doruk şeyi unuttuk. Yarın günlerden ne?
Gençlik bayramımız kutlu olsun.
Değil mi? Yarın on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Herkesin bayramı kutlu olsun. Evet, bayrağımız da hazır.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Sağlıklı kalın.